Onlar bizim din kardeşimiz. Ne dini ya? Geçin siz onu. Din kardeşiyiz diyenler birer tane alsın götürsün evine. Niye götürmüyorlar?
Alırım tabii.
Alır mısınız?
Evet.
Abi bir tane var burada evsiz bir arkadaşımız.
Şu anda benim evim burada yok.
Neredeyse eviniz?
Ya şu anda yapılıyor yani evimiz.
Açardım.
Bir tane var abi burada evsiz bulduk. Evi yok.
Ama ben şu anda Korkuteli'deyim. Ha.
Gelsin mi seninle?
Benimle bugün gelemez. Ben hastaneye gideceğim, yatacağım pazartesi gün. Ha, kaç günde çıkacağım belli olmaz.
Tamam, hastane kapısında bekler misin?
Yatarım abi, biz hastanede yatıyorum abi.
Ha?
Ev yok, hastanede
Beklerim diyor seni diyor.
Ha, ben ama hastaneye bakalım ne olacak? Ameliyat mı olacak? Belli değil.
Hastaneye gidiyor abi. Gulu gulu gulu.
Allah.
Bir tane.
Bir tane tabii ki var.
Tamam amca, bir tane var evsiz kalmış burada.
İşte ben öyle yok yapamam, ne yapamayacağım ki.
Olur mu mı? Kim olursa olsa misafir eder.
Eder miydiniz?
Ederiz.
Bunları misafir eder misin evinde?
Yerimiz olsaydı ederdim. Ama yer inan yok.
Evinizi açar mıydınız?
Açarız canım.
Abi bir tane var burada evsiz kalmış.
Ama ben buralı değilim.
Olsun, gelir Antep'e.
Ben Antep'e şu anda ben dışarıda, ben görevdeyim. Ben Devlet memuruyum ben.
Antep'e gelirim abi.
Ederdim.
Gideriz. Bir tane var burada.
Biz Burdur'da kalıyoruz.
Gelir burada gelir.
Ben onunla baş edemem abi bu saatten.
Çok sağ ol.
Sağ ol. Sen
Bizim din kardeşimiz mutlaka.
Var bir tane burada evsiz kalan bir arkadaşımız.
Şimdi şu an biz müsait değiliz. Memleketimize gideceğiz.
Evet.
İnşallah.
Nereye gideceksiniz?
Yozgat'a gideceğiz.
Gelir Yozgat'a.
Ya biz müsait.